Evet sayın seyirciler, şu anda ikinciye geldik. Sapanca Gölü'nde yine Yunuslarla bir tura başladık. Bu sefer yanımızda sınıf arkadaşım Muhammed de var. Görüyorsunuz. Daha kıyıdayız.
Şimdi birazcık zayıflamaya karar veriyorum. Pedalı kaptık yani.
Aa! Hani gidelim vermeye karar verdik. Ahu! Merhaba abi.
Ah! Ah!
Aman vurma abi. Sapanca suyuyla yüzümüzü yıkıyoruz. Evet sayın seyirciler, sağımda sınıf arkadaşım Çak Muhammed.
Oğlum.
Solumda da abim.
Mehmet.
Gördüğünüz gibi ben de ortadayım.
Geçeceğim.
Çok güzel bir gezi. Hadi basın arkadaşlar, gaza basın. Hadi.
İşte Ahmet Kerem'in kankasıyım. Yani sınıf arkadaşıyım. Çak koçum.
<laughs>
Şimdi Yunus arabaya bindik.
Kaç.
Karşıya geçmeye çalışıyoruz. Bu kadar.
Oh, görüyorsunuz arkadaşlar, çok sıcak. on dokuz derece. otuz bir derece. Biz de Sapanca Gölü'nde soğukluğuyla terimizi soğutuyoruz.
Kaplumbağa.
Size gelmenizi ve bu arabalara veya ördeklere veya Yunuslara binmenizi tavsiye ederim.